Online bir insan, ona göre günsan. Influencer bir insan, ona göre günsan. Havalı bir insan, ona göre günsan. Yoğun bir insan, ona göre günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesi bu bölümünde Beşiktaş Hatayspor maçını konuşacağız. Sesim biraz problemli, kusura bakmayın. Ee, boğaz enfeksiyonundan sonra sesimde hafif bir tahribat kaldı. Ee, ama yine de bu videoyu yapmak istedim çünkü Beşiktaş önemli bir puan kaybetti. Zaten puan kayıpları çok normal hale geldi Beşiktaş'ta bu sezon maalesef. Ee, ama lig sıralaması açısından gelecek sezon Avrupa Kupalarına katılma işini biraz daha garantiye almak açısından bence önemli puan kaybetti. Burada e, teknik sorumlu Serdar Topraktepe'nin de hataları olduğunu düşünüyorum. Bazı bireysel performanslar var. E, yirmi altı Mayıs diyelim işte bu sezonun son maçı. Daha fikstür açıklanmadı ama o andan itibaren Beşiktaş formasına artık giymemesi gereken birçok oyuncu var. E, Mustafa Erhan'ın sahne alışını da konuşuruz. Birlikte bir maç değerlendirmesi yapalım istiyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi bir kere on, on bir tercihiyle başlayalım. Ee, kenarda çok kritik isimler vardı. Ernest Muci, Gedson Fernandes, hatta Kaleci Mert. Biraz rotasyon e, orta saha, rotasyon bir takımla sahadaydı Beşiktaş. Normal eksikler de vardı tabii ki. Ghezzal tekrar sakatlanmıştı. Muleka sakatlanmıştı son maçta. Bununla birlikte orta sahada da ciddi bir rotasyonu giderince e, açıkçası Beşiktaş çok e, manasız bir puan kaybına doğru gitti. Hatta kaybediyordu da. Neden manasız? Şimdi tabii ki kupa önemli. Kayıp bir sezonda Türkiye Kupası'yla bir şekilde e, sezonu bitirmek çok önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Ama ondan daha önemli olan Beşiktaş'ın gelecek sezon Avrupa Kupalarına kendisini atması. Çünkü Avrupa Kupalarına gitmemek demek sizin tek sezonunuzu, tek sezonu etkilemiyor. beş yılınızı birden etkiliyor. Yani bu sezon kötü bir gidişat oldu. Şampiyonluk yarışından acayip uzak, fersah fersah uzakta kaldı Beşiktaş. Bu bu sezonu ilgilendirir. Ama e, kötü sezonla Avrupa Kupalarına katılamazsa o beş sezonu ilgilendirir. Yani ben çok hatırlıyorum Beşiktaş, ya keşke zamanında şurada birkaç puan da alsaymış, keşke şu yıl Avrupa Kupası'na katılsaymış, şurada seri maçı olurmuş, Şampiyonlar Ligi'nde şurada işte ikinci, üçüncü torbaya çıkarmış gibi muhabbetleri yaptığımızı çok hatırlıyorum. Şimdi şöyle bir senaryo söyleyeceğim size. Olası mı değil mi konuşalım. Türkiye Kupası'nda Perşembe günü Trabzonspor kupayı aldı. Olası mı? Beşiktaş adına maalesef olası şu görüntüye bakılınca. Sonra dönüldü ligde kısa bir zaman sonra Kasımpaşa deplasmanına gitti. En yakın rakibi beşinci ligde. Kasımpaşa'ya kaybetti. Olası mı? Maalesef bu takımı hayal edince olası. Ki Kasımpaşa ilk maçta kazandı zaten Beşiktaş'a karşı. E, ki Sami Uğurlu büyük takımlara karşı her zaman önemli e, maç planları yapar. E, ve iddialı olur.
Bu iki kayıp Beşiktaş Avrupa Kupaları dışına itiyor. Ee, ama Hatayspor'a karşı kazansaydı Beşiktaş en azından bu beşinciliği garanti altına alabilirdi. Yani Türkiye Kupası finalini kaybetse bile Avrupa Kupalarına gitme garanti altına alabilirdi Hatayspor maçında. O yüzden bu maçtaki rotasyonu hiç anlamadım. Oyuncu değişikliklerini daha da anlamadım. Serdar Hoca'nın çok hakkını verdik burada Serbest sekizde. İşte elinden geleni yapıyor. Kadrosu da nazaran iyi on birler tercih etti ilk döneminde özellikle ama e, bu maç oldukça eksi yazdığını düşünüyorum. Hem kenarda tutulan orta saha oyuncuları, e, hem oyuna müdahaleleri, mesela Musrati'nin oyundan çıkması, e, Cenk yerine Semih'in oyundan çıkması yanlış değişiklikler olduğunu düşünüyorum. Oyunu yanlış okuyarak yapılan değişiklikler. Mesela Al-Musrati hiçbir problem yoktu bence performansında. İlk yarı Beşiktaş pozisyonu girdiyse onun pasları sayesinde girdi. Ee, ama erkenden oyundan alındı ki rakibe baskı altına almaya çalışıyorken Beşiktaş'ın o baskı pasta da yaparsın. Sadece top kazanmak da olmaz, ceza sahasında kalabalık gitmek de olmaz. O topu yönlendirecek isimler asıl daha önemlisi budur. E, Musrati'nin kenara gelmesi ve form olarak evet son dönemlerde ilk çıkış yaptığı zamanki kadar formda değil Semih Kılıçsoy. Ben burada milli takım seçimi döneminden sonra çok etkilendiğini düşünüyorum psikolojik olarak. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Her zaman söylüyorum. Semih Kılıçsoy belki de ederinden çok fazla büyük bir çıkış gerçekleşti. Ederinden fazla derken yani çok hızlandırılmış bir tur yaşattı izleyenlere. Normal stili dışında birçok gol attı. Stili dışında oyunda birçok kez etki etti ama oradaki moral bozukluğu şu an biraz daha bir standart bir performansa daha hatta standardın altına gittiğini söyleyebiliriz. Ama ne olursa olsun maç içerisinde daha hareketliydi Cenk'e göre. Ee, Semih'in kenara alınması, Musrati'nin kenara alınması, Muçi ile Gedson Fernandes'in kenarda beklemesi ilk on bir tercih yapılırken, hatta kaleci Mert'in kenarda olması bu maçı riske atmaya değmezdi diye düşünüyorum. Ee, ve değmedi de. Şu anda Beşiktaş'ın ciddi bir şekilde Avrupa Kupalarından dışına atılma ihtimali var. E, bu ihtimali bence hiç göze almaması gerekiyordu. Serdar Hoca'nın da Beşiktaş'ın da diye düşünüyorum. Bir kere bu kadro ve oyuncu değişiklikleri yanlış. Onun haricinde e, sezon başından bu yana hiç anlamadığım, hala da anlamaya devam, anlamamaya devam edeceğim bir konu var. Ya dünyanın her yerinde, işte Premier Lig'de, Serie A'da, Bundesliga'da, milli takımlar bazında güvenilir iki tane stoperiniz yoksa üçlü oynarsınız. Yani bu bir futbolun yazılı olmayan kurallarından bir tanesidir. Zamanında bir içerikte Crystal Palace örneğini verdim ki şahane gidiyorlar. Bu video çektikten sonra birçok maç varken e, işte Premier Lig'de şampiyonluk maçları var bugün. Ben gözümün bir ucuyla Crystal Palace Aston Villa maçını da izleyeceğim. Çok keyif alıyorum o takımdan. Ama Glasner'ın orada Ee, elinde bir tane ideal stoper Andersen varken çok doğru bir üçlü formasyon buldu. Ön taraftaki yaratıcı oyuncularını doğru kullanmaya başladı. İki tane tempolu orta sahayla ciddi şekilde fark yarattı. İyi bir örnek futbol dünyası için. Beşiktaş'ın da bunu e, denemesi gerekiyordu. Sezon boyunca savunmasıyla hiç maç kazanmamış bir takımın, çoğunlukla savunmasıyla puan kaybetmiş bir takımın hiç üçlü savunmayı üç beş iki, üç altı bir gibi formasyon denememesini ben anlamıyorum gerçekten. Yani sanki işler çok yolundaymış da e, konferans liginde her şey tıkır tıkır işlemiş, ligde her şey tıkır tıkır işlemiş. dört iki üç bir devam. Yani hiçbir, ya bir sürü de teknik adam değişiyor. Hiçbir kimse mi denemez? Yani kimse mi denemez? Bu hiç anlamadığım konulardan bir tanesi. E, Trabzonspor maçı önünde tekrar bir değerlendirme yapmak istiyorum formasyon bölümünde ama şunu söyleyeceğim. Trabzonspor maçında da Beşiktaş'ın dörtlü savunmayla çıkması bu stoperlerle e, biraz bile bile lades olacağını düşünüyorum. Evet, daha önceden buna geçilip bir maç pratiği kazanılması gerekiyordu. Ama en azından hiç yoktan iyidir deyip en azından finalde üçlü savunmaya geçmesi lazım Beşiktaş'ın. Ne değişecek? Şu değişecek. En azından e, çok fazla en azından kullanıyorum ama şu anda kadro bu. Yani en azından on biri kuruyoruz şu anda. Ceza sahası içerisinde fiziksel olarak varlık hissettirecek üç tane daha fazla adam olacak. E, ve stoperlerin savunması gereken alan, beklerin, stoperlerin savunması gereken alan daha daralacak. Daha kısıtlı bir alanı, alandan sorumlu olacak. İşte sol stoper olacak mesela Omar Colley. E, orta sahanın yarısına neredeyse hükmetmesi gereken bir stoperken bek önde kaldığı zaman daha bir yarım bir alanı kontrol edecek. İşte merkezde bir stoper olacak. Belki bu Musrati olabilir. O hem oyunu yönlendiren hem de fizikli bir oyuncu olduğu için. İşte sağında Necip olabilir ya Tayyip olabilir. Sanki Necip bence daha önde bu arada. Hani Tayyip'in e, hala ritmini bulmuş gibi değil gözüküyor. E, işte Svensson bir kanat bek olur ya da Rashica olur ya da Rashica orta sahada forvet arkasında kullanırsın. Ters tarafta Emre Can olur ya da Masuaku olur. Gibi gibi çözümler üretilebilir. Ama şu bir gerçek, herhalde bu tartışma konusu değil. Beşiktaş'ın güvenilir bekleri de yok. Svensson biraz performansı var. Masuaku iki tarafı oynayamıyor. Açık bir şekilde oynayamıyor. Ee, Hatay maçında en çok hücumda gözü kendisini gösteren oyuncuydu. Ama savunmada bir o kadar fecaat. İkinci golde hiç hani yakın markaj bile yapmıyor. Bırakın mark etmeyi. Yakında bile değil. Adamı çok rahat gol vuruşu yaptırıyor. Çoğu kez kademe de yok. Fiziksel olarak yok. Çok cılız. Hatta şöyle söyleyeyim. Zamanında bir tartışma da olmuştu Serbest sekizde yorum alanında. Ee, böyle bir fikir de atılmıştı hatırlıyorum. Masuaku hakikaten oynarsa Beşiktaş'ta sol iç oynar, orta saha oynar. E zaten bu adam hücumcu yani. İşte çalım atıyor, şut atıyor, kenar ortaya yapmaya çalışıyor vesaire.
E, Beşiktaş baskı kurduğunda oralara katıldı gerçekten. Madem öyle üçlü orta sahanın sol içi olsun dörtlü oynayacaksa Beşiktaş. Bek olmayacağı kesin yani. Emrecan bence daha bir idare ediyor durumu. Tempo olarak gitti geldi oyun açısından daha idare ediyor. E, onun da tabii ki fiziksel kuvvetsizliği var ama en azından temposu var çocuğun. Ben olsam dörtlü oynuyorsa Beşiktaş sol bekte Emrecan tercih edilmeli diye düşünürüm. Ama stoperden hiç kurtarı yok. Ya istediğin stoperi yaz, gözün kapalı. İki tanesi yan yana koy. Bir şey çıkmıyor buradan. Ee, o yüzden üçlüde ısrar ediyorum. Bakalım yine finalde benzer ki rakipte de iyi hücumcular varken Trabzonspor'da e, bir kule santrafor varken güvenilir olmayan stoperlere devam mı yoksa en azından farklı fikir ortaya atmak mı? Bunu göreceğiz. E, pek beklentim yok açıkçası farklı fikir göreceğimize dair. E, bile bile Rades'e doğru gidiyor Beşiktaş sezonun birçok karesinde olduğu gibi. E, orta saha konusuna gelelim. Şimdi bazı isimler var. Bu isimlerin performansını gerçek anlamda değerlendirmek için takımın biraz daha tam olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu üç orta saha oyuncusu için de söyleyebilirim. Yani Gedson Fernandes için de söyleyebilirim. Tartışacak özellikleri var, evet. Muçi için de söyleyebilirim. Al-Musrati için de söyleyebilirim. Bence bu üç orta saha Gedson, Muçi, Al-Musrati etrafını donattığın zaman iyi beklerle, iyi kenar forvetlerle oynadığı zaman bu üçlü eksi yazacağını düşünmüyorum ve Beşiktaş'ın ideal orta sahasıymış meğerse diye dedirtir diye bir öngörüm var. O yüzden bu üç isimde e, ne arşa çıkartırım ne de gömerim açıkçası bu sezon. Sadece fikir edinebiliriz. Mesela Al Musrati'nin e, şu tartışmaya ayırmak gerekiyor. İşte bu para verilir mi? Daha iyisi bulunurdu ya da bu modelde daha ucuz alınırdı. Evet, ben de bu fikre yakınım. Yani Al-Musrati on iki milyon euro acele edilmiş gibi gözüküyor bonservis olarak. Ama bir de diğer taraf var. Al Musrati'nin başlı başına kalitesi. Yani Beşiktaş fark yaratacak oyuncu mu değil mi? Fark yaratacak oyuncu ideal bir senaryoda. Yani bu iki konuyu ayırmak gerekiyor. Al-Musrati kıymetli bir adam. Şu anki mevcut kadroda. Gelecek dönemde etrafı donatırsa daha da kıymetli bir adam olacak. O hissi almakla birlikte görüyorum da. Attığı paslara bakıyorum. Rashica'ya asist pası attı. Cenk Tosun'a gollük pas attı ilk yarıda. Ya Beşiktaş ön tarafa atıyor bu adam. Eksik bir kadro olmasına rağmen. O yüzden oyundan çıkmasını eleştirdim. E, Musrati var gibi düşünmek lazım. Gedson Fernandes, Muçi. E, mutlaka Musrati'nin etrafında iki tane hareketli oyuncu olması gerekiyor. Muçi ve Gedson hareketli oyuncular. E, Muçi de zaman zaman potansiyelini gösterdi ama o da iyi bir takım talep ediyor. Yani yakın oynayacak. E, sorumluluk sahibi bir kenar forvetle oynadığı zaman daha rolü bölünecek.
E, böyledir hep bu işler. Mesela o efsane oyun oynayan takım var iki bin on beş iki bin on altı takımında. Sorumluluk çok bölünüyordu. Sosa'nın sorumluluğunu Oğuzhan bölüyordu. İşte hatta Quaresma'nın sorumluluğunu da Oğuzhan bölüyordu bireysel anlamda sorumluluk alma anlamında. Mario Gomez zaten durduk yere gol atıyordu. Bir sürü bireysel olarak sorumluluk alacak oyuncu vardı. Bu dağılımın iyi olması gerekiyor. Şimdi Muçi tek başına ya da Semih tek başına sorumluluk alacak oyuncular olunca bir yere kadar getirirler. Belli bir seviye yükseltmesi lazım Beşiktaş'ın genel olarak. O zaman Semih de Muçi de hatta Gedson Fernandes de bence daha farklı şeyler söyletir gibi geliyor. E, Gedson Fernandes'te şöyle bir düşüncem var. Ya bu özellik hep var sanki onda ama bir şekilde göstermiyor. E bazı adamlarda bu var. Yani bazı futbolcularda. Ya var, şut özelliği var. Pas özelliği de var. Sadece doğru zamanını bulamıyor. Karar mekanizması mı yanlış işliyor? Yani yok değil yani özellik. Topa bu tesadüfen çıkacak bir şut değil. Bazen bir altmış metreye top atıyor. Tesadüfen atılacak pas değil. E var demek ki bu özellik. E, biraz onun karar alma hızını gel- geliştirmek gerekiyor galiba Gedson Fernandes'in. Yoksa topa vurma kabiliyeti var. Hep diyoruz ya final eksik diye. E, bence başka bir sebepten dolayı final eksik gözüküyor. Ama ne olursa olsun Gedson Fernandes'in dribbling özelliği, Gedson e, Fernandes'in azmi, Gedson Fernandes'in dönen toplardaki temposu şart Beşiktaş'a. Hatta uzatma dakikalarında da işte iki üç kişi arasından kurtulup atağa kaldırmaya çalışır vesaire. Gedson varsa oynar. Musrati varsa oynar. Muçi varsa oynar. Semih varsa oynar. Şu anki durumda. Ve olabildiğince oynar. Yani oyundan alınmazlar diye düşünüyorum. Ama gerçek anlamda bu oyuncuların da potansiyeli göstermesi için de bir transfer dönemi bekliyor olmamız gerekiyor. E, maça dair notlarım bu şekilde benim. E, biraz Mourinho konusuna gelelim. Jose Mourinho konusuna. Tabii ki öyle bir ihtimal olursa çok çok daha geniş geniş konuşuruz. Ama burada sanki bir, bir şahıs açıklaması gibi şu ana kadar bir kulüp açıklamasından ziyade Beşiktaş yöneticisi Hüseyin Bey, ben gerekirse ben maliyeti karşılık getireceğim. Görüştüğüm vesaire. Sonrasında bakacağız duruma. Yani Beşiktaş gerçekten ciddi şekilde masada mı değil mi? Bir planlama şeklinde mi geliniyor? Yani Jose Mourinho, Jose Mourinho, Jose Mourinho daha doğru, ben de Jose diyordum da Portekiz olduğu için Jose Mourinho. Ee, bir planlamaya dahil olabilecek bir teknik adam aslında. Motive olduktan sonra zamanında Porto'da yaptı. Ama bu konuların hepsini konuşuruz. Böyle bir ihtimal gerçekleşir. Şimdi çok erken çünkü. Hepsini işte en son Roma'da ne yaptı, daha önce Tottenham'da ne yaptı, Beşiktaş'ta ne yapar, hangi tip oyuncuları ise hangi tip oyuncuları geliştirir, plan, proje vesaire. Bunları geniş geniş konuşuruz ama ihtimali değerlendirmem gerekirse, şimdi bazı ihtimaller vardır. İhtimalle dahil olduktan sonra gerçekleşmesi lazım. <laughs> Yani çok büyük isimler olunca böyle olur. Futbolcuda da böyle, teknik direktörde de böyle. Ben biraz böyle bakıyorum.
E, mesela Dele Alli için bunu söyleyemem. Dele Alli çok bile bile lades ve bir şeyleri değiştirecek bir kalitede değildi zaten Beşiktaş'a geldiği zaman. Ama Pjanic'i mesela çok yanlış bir transfer olarak görmem. O dönem yanlış bir transfer politikası vardı genel olarak ama Pjanic'e başlı başına yanlış transfer demem. Mesela Teixeira gelmese, Pjanic'in tersine tempolu bir oyuncu olsa, o, o sezon takım biraz daha farklı çalışsa, biraz daha farklı planlansa belki Pjanic verim de verecekti kısa bir, bir yıllık da olsa. Yani bazı ihtimal olduktan sonra bazı isimlerin ben her zaman onun daha gerçekleşmesine inandım. Çünkü e, futbol biraz da hikaye bırakma işidir. Geleceğe dair. E, nasıl işte kupa kazanmak, şampiyon olmak, Avrupa kupalarında ilerlemek vesaire bunlar da bir hikaye bırakıyor. Önemli transferler, önemli isimlerin o takımlara gelmesi de hikaye bırakıyor. Ben hala mesela Ben Schuster'den örnekler veriyorum hatırlarsanız Serbest sekizde. Del Bosque'den örnekler veriyorum. Tigana'dan örnekler veriyorum. Toshack'tan, John Benjamin Toshack'tan örnekler veriyorum. Bunlar büyük isimlerdi. Ve iz bıraktılar. Ve bence takıma belli başlı e, kimlik de kazandırdılar. İz, ama en önemlisi iz bıraktılar. Yani anlatacak hikaye bırakıyorlar. E, ben böyle bakıyorum. O yüzden Jose Mourinho ihtimali varsa Beşiktaş'ta ben e, o stadyumda kenarda siyah beyaz atkılı bir Jose Mourinho görmek isterim açıkçası. Yani yapacak bir şey yok. E, dediğim gibi o, bu ihtimal gerçekleşirse artık daha fazlasını konuşuruz. Sesimi daha fazla gitmeden e, şimdilik noktalandıralım. Dediğim gibi final maçı öncesinde bir formasyon bölümü yap- yapmayı düşünüyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Yorum alanına bekliyorum. Sizin de düşüncelerinizi hem Mourinho konusunda hem Beşiktaş'ın e, kadro planlaması bu maça dair fikirlerinizi bekliyorum. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.